Herkese merhabalar. Bugün sizlere Lego Technic'in M bin R setinin incelemesini yapacağız. Öncelikle kutunun incelemesiyle başlıyoruz. Kutunun ön yüzünde modelin kendisi, model numarası, parça sayısı ve ölçeği bulunmakta. Ee, şimdi kutunun size... Evet, şu an kutumuzun arka yüzündeyiz. Kutumuzun arka yüzünde e, bizi ilk karşılayan şey yine modelimiz oluyor. Ayrıca burada dört tane görselimiz var. Sağ üst köşede motorun sürüş halindeki gerçek modeli e, bulunmakta. Alt tarafta motorun en ve boy bilgileri bulunmakta. Motorumuzun boyu kırk beş nokta beş santim yani on sekiz inç. E, eni ise yirmi yedi santim on nokta altı inç bulunmakta. E, burada motorumuzun arka tarafta bulanık bir şekilde gerçek hali, burada da model hali bulunmakta. Hadi şimdi gelip de setimizi inceleyelim. Evet, şu an motorumuz bu şekilde. Öncelikle motorumuzun şöyle bir geneline bakalım. Ee, teknik kısımlarından direksiyonu hareket ediyor. Ee, arka lastiği bu şekilde hareket edebilmekte. Yine aynı şekilde ön lastik de bu şekilde hareketli. Ee, burada önde gerçekçi bir model gibi e, çift disk var. Arkada yine şu tarafta tek disk e, bulunmakta. Zincirimiz bu şekilde. Motorun iç kısmında dört piston bir motor bulunmakta. Şu an e, o yapım aşamalarını çekmediğim için şu an ekranda şuraya ya da şuraya şu an görseli bırakacağım sizler için.
Değil mi?
Birinci vites boş, ikinci vites, üçüncü vites, ikinci vites boş.
Hoşuma gitmedi.
Ee, burada depo kapağı, burada selesi bulunmakta. Şimdi sizlere öncelikle süspansiyondan bahsetmek istiyorum. Arkada şurada gördüğünüz gibi bir tane süspansiyon var. Harekette çalışır. Esnek hale getiriyor. Aynı zamanda e, parçası çıktı. Hemen hızlıca takalım şunu. Burada da ön süspansiyonları hareketli bir şekilde şöyle önden bu şekilde e, süspansiyonu. Arka sehpasından da hazır çıkartmışken bahsedeyim. E, bu şekilde yaklaşık bir avuç büyüklüğünde ort, ar, e, arka sehpası var. Gerçek motorlar normalde buraya takılırken bizim motorumuzda şu şekilde alttaki bölümlerden ikisine takılıyor şu şekilde. Hemen onu da takalım. Evet, şu an bunu da buraya takıyoruz. Ee, tabii ki de parçalar, geçmeli parçalar olduğu için bazı hareketleri yaparken bazı parçalar çıkabilmekte. Zaten bunlar oynamak için değil, model amaçlı olduğu için.
Ee, şu an bu şekilde. Ayrıca vitesimiz de var. Burada ayak gerçek motorlardaki gibi ayak vitesi çalışmakta. Şu an şurada gördüğünüz e, parça döndüğü zaman içerideki dört ve pistonlar aynı zamanda dönüşüyor. Dönmüyorsa dönmüyor demektir pistonlar. Şimdi bunu e, arka lastiği çevirdiğim zaman şu an fark ettiğiniz üzere buradaki parça dönüyor ama bu dönmüyor. Şu an motor boşta ve motorlar e, pistonlar dönmüyor. Şimdi bunu aşağı indirdiğim zaman, lastiği çevirdiğim zaman fark et, fark ettiyseniz burası dönmekte, yani pistonlarımız hareket etmekte. Toplam üç vites. Şöyle. Şu an birde, e, pardon ikide, ikinci viteste, boşta, birde ve üçte. üçteyken çok hızlı çevirmemize maalesef olanak sağlamıyor motor. E, zinciri sıyırmakta onun için. Daha çok iki ve birinci viteslerde daha sağlıklı oluyor kullanılması. Şu an bu şekilde gördüğünüz gibi vitesleri de e, bu şekilde. Ayrıca ben bu motora e, tasarımda olmayan kendi elindeki parçalarla tasarladığım bir şey göstermek istiyorum. Kendim şu şekilde bir plakalık tasarladım motor için. Tabii ki de bu sete dahil dediğim gibi kendi elindeki parçalarla bunu bu şekilde buraya ben monte ediyorum. Hatta şu parçayı çıkararak sizlere daha rahat görmenizi sağlıyorum. Bu parçayı şuradaki boşluktan e, göstereyim. Şuradaki boşluktan yararlanarak kendi tasarladım plakalı yerleştiriyorum. Bu şekilde kendi tasarladığım plakalık. Şurada stop farları. Burada bir tane plaka. Bu plakayı da yine şu şekilde hemen yerine yerleştiriyorum. Eğim açısını verince plakalığımız bu şekilde. Şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde bir plakalık şeyi var. Ee, ve son olarak dediğim gibi bazı parçaları çıkmakta onun için. Ve son olarak ürünün bize e, sadece bu şekilde değil, e, şöyle bir tane standı var motosikletin. Burada motosikletin gerçek bilgileri yazmakta. iki yüz on iki H P, on beş bin yüz e, tork galiba, yok tork değil. Sonra yüz on üç nanometre tork, dokuz yüz doksan dokuz e, C C, max hızı üç yüz altı ile üç yüz yirmi beş kilometre arasında değişiyor ve oradaki diğer motorun bilgileri. Burada motorumuzu kaldırdığım zaman şuradan fark ettiyseniz bir ve iki, üç tane geçiş yeri var. Bunları buraya sabitliyoruz.
Ve bu şekilde motorumuz gözüküyor. Yine lastiği bu şekildeyken yere değmiyor. Ee, motorun şu an bu yüzünden anlatacağım şeyler bu kadar. Şimdi bir de motoru aynı şekilde diğer yüzünden inceleyelim. Evet, şu an motorumuzun e, sağ tarafındayız. Burada diskleri daha net şöyle incelemenizi istiyorum. Bu şekilde diskler çalışıyor. Ee, sonra burada e, egzozumuz tasarlanmış. Aynı zamanda buradaki ayak freni hareketsiz değil de Lego buraya şöyle biraz büyüteyim. Hareketli bir parça koymuş, esnek. Ve bu şekilde ayak frenini görse e, teknik olarak böyle birazcık gerçekten çalışmasa da sanki çalışıyormuş hissiyatı vermeye çalışmış. Ee, burada yine arka lastiğimizi görüyoruz. Bu yüzde zaten çok fazla bir şey yok. Şimdi de şöyle üstten üst e, gidon tasarımına falan bakalım. Evet, motorumuzun üstten bakışında da burada siperliği bulunmakta. Burada bir tane e, yol bilgisayarı ekranı görebiliyoruz. Burada bile bize setin üç farklı kullanabilirsin dediği ekran var. Şöyle size göstereyim. Bu şekilde. Bunları buradan çıkartıp değiştirebiliyoruz. Çok pratik bir şekilde. Gördüğünüz gibi şu an ekran da az önce bu şekildeydi. Şimdi bu şekilde. Ayrıca şunu da takabiliyoruz. Ee, şu gidon bu şekilde dönmekte. Burada aynı gerçekteki gibi e, yağ hidroliğinin şeyi bulunmakta. Kutusu. Yani bayağı gerçeği gibi tasarlamışlar. Gidon tekrardan söylediğim gibi hareket ediliyor, hareket edebiliyor. Ee, burada yakıt deposu şu şu an alt tarafta serisi bulunmakta. Şu an gözükmüyor. Evet. E, Lego e, anlatım bu kadar. Ayrıca size şu teker boyutları hakkında bilgi vereyim. Teker boyutları şöyle bir yumruğumdan biraz daha geniş. Yani bunu kolunuzdan omuza kadar e, geçirebilirsiniz. Yani lastiklerin boyutu o kadar büyük. Siz düşünün yani. Model bu şekilde. E, almak isteyenler için tabii ki de öneririm. <clears throat> e, ürünün linkini e, açıklamaya bırakıyorum. E, fiyatına tabii sürekli değiştiği için fiyatlar, ona siz kendiniz bakmanız daha doğru olur alacağınız yerden. Ben internetten aldım. E, şu an aldığım fiyat on bin T L. E, on bin liraya alınabilecek bir set için yani değer mi on bin lira? Yani eğer bu şekilde Lego yapmayı seviyorsanız ya da eğer koleksiyonunuz varsa bence hemen almanız gereken çok güzel bir set. Dediğim gibi on bin lira bence değecek. E, hem teknik e, olarak her şeyle, mesela örneğin şu vites bence e, şu an kadar hiç, e, bu kadar detaylı hiçbir Lego'da yoktur yani motor Legolarında.
Elbette diğer motor Legolarında da var. Kawasaki, Yamaha, Ducati. Ama bence onlar da bu kadar gelişmiş ya da e, iyi ve sağlıklı değildir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi bu Lego ile ilgili çektiğim bazı güzel karelere e, en son artık sıralayacağım ve videomuz bitecek.